Arkadaşlar, bugün e, individual, single ve unique kelimeleriyle devam edeceğiz. Individual için şöyle bir tanım yapılmış. A person considered separately. Yani kişiyi e, ayrı olarak düşünün. Neye göre? E, bir grubun parçası olmasına göre ayrı olarak düşünün. Şöyle güzel bir örnek e, vermiş. The competition is open to both teams and individuals. Yani yarışma hem e, takımlara açık hem de bireylere açık. The treatment depends on individuals involved. Tedavi neye bağlıymış arkadaşlar? E, katılan bireylere bağlıymış. Başka bakalım. Ekstra burada vereceğimiz bir şey var mı? Ha, arkadaşlar, bir de şurada e, Collocation Dictionary ya da e, History of Word kısımları var. Buraya da bakarsak bize biraz daha yardımcı olacak şeyler karşımıza geliyor. Mesela sıfat olarak kullanımında arkadaşlar e, şu sıfatlarla e, beraber kullanımlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bizim karşımıza gelebilir. E, group of individuals, class of individuals şeklinde bir şey gelebilir. E, ya da e, fiil artı individual şeklinde, treat somebody as şeklinde bir örnek verilmiş. Individual artı verb şeklinde şu differ, vary e, fiilleriyle beraber kullanmamız dikkat etmemiz gerekiyor. No one individual, no single individual şeklinde e, phrase'ler de mevcut. Şu differ'la vary makalelerde e, mesela popülasyon tanımlamalarında falan karşımıza gelir arkadaşlar. Hani gruptan ayrılan, e, grubun özelliklerinden ayrılan ya da grup içinde de bireysel değişiklikler gösteren gibi şeyler yazarken karşımıza gelir. Single'a baktığımızda e, single biraz daha kolay arkadaşlar. E, only one la karşımıza e, bir tanım vermiş. He sent her a single red rose. Ne yapmış? E, ona sadece e, tek bir tek başına sadece bir tane kırmızı gül göndermiş. Yani a single sex school, e, yani ya kız okulu ya erkek okulu şeklinde bir şey arkadaşlar. Tek bir cinsiyet e, kabul ediliyormuş okula. All these jobs can now be done by e, one single machine. Bütün bu işler artık tek bir makine ile yapılabiliyormuş arkadaşlar.
Bakalım aşağıda ek bir tanımlama var mı? Şurada word origin'e e, bazen bakmamız gerekebiliyor. Daha ilk derslerde anlattığımız e, bir şey vardı arkadaşlar. Hani bilim dilinde de e, bin altı yüzlerde e, Latince kullanılıyor. Bilimin merkezi o zaman İngiltere. O zaman kullanılan İngilizce, hani Frans seçkinler Fransızca kullanıyor. Bilim yazımı halk İngilizce kullanıyor. Bilim yazımı Latince yapılıyor diye anlatmıştık arkadaşlar. Mesela İngilizceye de arkadaşlar sing, single, singulus e, kelimesinden gelmiş Latinceden. Latin, eski Fransızca'da herhalde Latinceden gene singulus'tan gelen e, bir kelime. Ara sıra e, bunlara da bakmak faydalı olabilir arkadaşlar. Mesela single'la ilgili deyimler de e, mesela şurada yine single file vermiş. Tek bir dosyada. Ee, başka mesela günlük kullanımda at a single glance gibi e, bir şey gelebilir. İşte tek bir bakışta gibi. E, bunlar hani mesela in a single file tarzı şeyler, e, in a single group e, gibi e, şeyler e, makale içinde kullanılabilir ama mesela şu at a single glance filan hakem yorumlarında karşınıza gelebilir. E, Unique'e geçtiğimizde de arkadaşlar unique being the only one of its kind, yani türünün tek örneği ya da sıra dışı e, bir özellik gösterecek. Hani very special or unusual e, diye bir kar, bir tanımlama var. E, burada bazı tanımlamalar var ama e, şu preposition'la falan kullanımı belki karşımıza gelir. E, be unique, e, işte make somebody something unique şeklinde bir kullanım karşımıza gelebilir arkadaşlar. O zaman toplayacak olursak gruptan gru, e, bir kişiyi hani grubun tümünden ayrı olarak tek başına e, düşündüğümüzde individual, yani hastaları mesela araştırmada gruplara bölmüşüz. Bireylerden birinde beklenmedik bir şey ya da beklenenin üstünde e, pik yapan bir hasta çıkmış. Hani gruptan ayrı olarak individual e, response falan gibi bir şey yazacağımızda burada individual'ı kullanıyoruz. Ondan sonra e, Tek, sadece tek bir tane dememiz geldiğinde, gerektiğinde single şeklinde bir şey kullanıyoruz. Ee, mesela ev programı tek bir aletle, e, tek bir egzersiz aletiyle verildi. With a single exercise e, tool gibi bir şey söyleyebiliriz. Unique'de hani gruptan ayrılan özellik, e, türünün tek örneği gibi yerlerde kullanacaksak da unique'i tercih etmemiz gerekiyor. PubMed'de bakarsak arkadaşlar, e, individual mesela elli iki bin e, cevapla geri dönmüş. Individual demek ki bayağı e, makale başlıklarında yaygın kullanılan bir kelime. E, individual and collective competence. Competence beceri, yetenek, bireysel ya da kolektif e, beceri, yetenek gibi e, bir şey atım. Zaten bir hemşirelik eğitim dergisinden gelen bir şey. Privacy, mahremiyet, beyond the individual. E, bireyselliğin ötesinde e, mahremiyet gibi bir şey. The myth of uh, the individual demiş. E, yani bireyselliğin ötesin şey birey, bireysellik miti gibi. Bu son ikisinde arkadaşlar noun olarak kullanıldığı için başında the'lar var burada. Onlara dikkat edelim. Başka ha mesela şu çok kullanılır arkadaşlar makale gövdelerinde de individual results may vary. Bireysel e, sonuçlar, bireysel e, cevaplar e, değişken değişebilir, değişkenlik gösterebilir. Individual differences in schizophrenia. Şizofrenide e, bireysel farklılıklar. Individual predictors of e, sensory motor adaptability. Yani e, sensory motor e, uyumluluğunun bireysel e, göstergeleri, bireysel prediktörleri demiş. E, burada ne olduğunu bilmiyorum ama e, Individual Colorimetric Observer Model, yani e, bireysel e, renk kalori renk ölçümü, kalorimetrik e, gözlemci modeli diye bir şeyden bahsetmiş. Başka mesela e, her bir proteinin e, nano e, mekanik özellikleri, Understanding e, individual routing behavior, e, bireysel e, işte yol e, yol çizme, routing davranışının anlaşılması. Başka.
Population and individual perspective on needs. E, popülasyon ve e, ihtiyaçlara bakışın e, popülasyonda ve birey ihtiyaçlara e, popülasyon ve bireysel e, bakış şeklinde bir şey. Bu bayağı güzel bir örnek olmuş arkadaşlar. Benzer örneklerle devam ediyor. Individual'da güzel şeyler gördük. Başka? Single'a bakalım. Single title'larda kullanılmış mı? Single'da çok çıktı. <laughs> O, en fazla single çıktı. iki yüz kırk beş bin. Şu ana kadar yaptıklarımızda herhalde rekoru kırdı single. Demek ki single bayağı yoğun kullanılıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı indirebilirsem. Mesela tek hücre e, ekolojisi, tek hücre e, nörometabolizm, e, nörometabolomics, nörometabolomics nedir bilmiyorum arkadaşlar. Hani tek hücre e, nörometabolizması gibi mi artık? Yani tek fotonlu nano antenler demiş. Single particle viroloji, e, tek parçacıklı viroloji. İşte e, tek molekül elektrometrisi. Acaba fizyoterapi ile ilgili nasıl şeyler var? Bir de ona baksak. Önce bir title'a bakalım, yoksa abstractları da alalım. Bir kırk bir tane geldi. Ne diyor birinci de mesela? Prolotherapy injections and physiotherapy used singly and combination for lateral epicondylalgia. Lateral epikondilit ağrısında arkadaşlar e, proloterapi enjeksiyonunun e, tek başına ve kombine olarak kullanımı demiş. A single blinded randomized clinic trial, tek kör randomize klinik e, çalışma demiş. Buradaki e, singly and e, in combination mesela bu da güzel bir örnek geldi. E, Physiological effects of a single chest physiotherapy session in mechanically ventilated and extubated preterm neonatals. Preterm neonatallerde arkadaşlar tek e, Seanslık göğüs fizyoterapisinin e, fizyolojik efektleri. Bunlar ne yapıyormuş arkadaşlar? E, hem ventileymiş bu preterm neonataller hem de ekstübeymiş. A self-managed single exercise program versus usual physiotherapy treatment for rotator cuff tendinopathy. Rotator cuff tendinopatisinde arkadaşlar self-managed managed yani ev programlarını kastediyor herhalde. Hastanın kendi e, başına yürüttüğü e, tek egzersiz programının ne ile karşılaştırılmış? E, usual hani geleneksel fizyoterapi tedavisiyle karşılaştırılmalı. Randomize kontrollü çalışma demiş. Başka biraz daha enteresan bir şeyler var mı? The effectiveness and cost of corticosteroid injection and physiotherapy in the treatment of frozen shoulder, a single center service evaluation. Bu da güzel. Tek merkezli şey arkadaşlar. Tek merkezli e, servis değerlendirmesi. Hani herhalde tedavi anlamında mı kullanılmış buradaki servis? E, yani kortikosteroid enjeksiyonu ve e, fizyoterapinin donuk omuzda e, tek merkezde e, etkinliğinin ve maliyet etkinliğinin değerlendirilmesi. Bu da güzel, single center. Başka mesela single breath hold fizyoterapi teknik, tek nefes tut e, fizyoterapi tekniği gibi bir örnek geldi. Bunlar güzel geldi arkadaşlar. Unique'e bakalım. Fizyoterapiyi bir çıkaralım. Çok gelirse bakarız. Demek ki böyle elli binin falan üzerinde biraz da fizyoterapiyle ilgili şeyleri çıkarmak gerekiyor. Orada muhtemelen hani laboratuvar tekniklerinde falan daha çok kullanılıyormuş bunlar. Unique identities, yani e, unique, kendine özgü, kendine has, e, nadir e, kimlikler. Why selenocysteine is unique? Selenocysteine neden e, unique'tir? Neden e, türün en önemlisidir? Neden e, yeknesaktır? Gibi filan gibi bir karşılık var. Unique features of halophilic proteins. Halofilik proteinlerin e, Unique özellikleri, yani kendine has özellikleri. A unique e, subphenotype of Myasthenia gravis. Myasthenia gravis'in bir alt e, fenotipi, kendine özgü bir alt fenotipi, bir hastalığın alt sınıflaması yapılmış. Pregnancy. Trauma and considerations unique to pregnancy. Unique to e, pregnancy, hani bu kalıp arkadaşlar, hamileliğe özgü e, travma, travma ve e, dikkat edilmesi gereken şeyler. Hamileliğe öz, hamileliğe travma ve gözden geçirilmesi gereken şey, tra, hamilelikte şöyle çevirsek daha düzgün olacak, zorlamayın. Hamilelikte travma ve e, dikkat edilmesi gereken şeyler, gözden geçirilmesi şeyler, gereken şeyler. Hamileliğe özgü travma ve gözden geçirilmesi gereken şeyler. Heh, en sonunda bulduk. Topologically unique molecular nanocarbons. Yani topoloji e, olarak e, öz, özgü, e, özel e, moleküler nanokarbonlar. Fizyoterapi ile ilgili var mı? Bir de ona bakalım. Evet. Mesela unique characteristics of dorsal root ganglion as a target for neuromodulation. Nöromodülasyonda hedef olarak dorsal kök ganglionun kendine özgü karakteristikleri. Güzel örnekmiş. Başka? The unique health and rehabilitation needs of whose of those who serve or have served. Burada serve askerlik anlamında falan mı kullanılmış acaba? Bir bakalım serve'ın başka anlamı var mı? Ee, garson gibi falan da bir anlamı olabilir. Bakalım. The unique health and rehabilitation needs. Kendine özgü sağlık ve rehabilitasyon ihtiyaçları. Kimlerin? Ee, burada gaziler gibi. Ee, yani askerlik yapan veya yapmış kişiler gibi ya da e, ne olabilir?
Sonra başka hani garson uymuyor da bu herhalde askerlikle ilgili arkadaşlar. COVID nineteen and myositis, unique challenge for patients. Covid on dokuz ve miyosit diye bir başlık atmış. Daha sonra e, hastalar için e, kendine özgü zorluklar şeklinde alt başlığı yapmış arkadaşlar. Therapeutic Exercise and Rehabilitation in Axial Spondyloarthropathy. E, axial spondyloarthropathy'de e, tedavi hareketleri ve rehabilitasyon diye bir başlık atmış. Bunu ne ile açmış? Balancing benefits with unique challenges in the Asia Pacific countries. Yani e, tedavinin faydasını Asya Pasifik ülkelerindeki zorlukla dengelemek diye bir alt başlık yapmış. E, toparlarsak arkadaşlar bu üç e, kelime de gerek e, isim olarak kullanılsın gerek sıfat olarak kullanılsın, e, makale başlıklarında ve makalelerde sıkça kullanılan kelimeler. E, burada burada ekleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Bugün ders bu kadar.